Hepinize merhaba arkadaşlar. Muhammed Kralı kanalına hoş geldiniz. Muhammed'in Krallığı kanalına hoş geldiniz. Şimdi Muhammed'in Krallığı kanalındasınız. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Minecraft'ta eşya yapımı bir serimiz vardı. Uzun zamandır gelmiyor çünkü 5 dakika ulaşmadı ama ben video fikri bulamadım. Ve bugün plaj şemsiyesi ve adı neydi onun? Şenzok. Şenzok. Neydi ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adı Şezlong. Önce biz şey yapalım. Şemsiyemizi yapalım. Tam da böyle deniz karşısında yapıyorum. Hop. Yanlış yer. Şöyle tamam. Şimdi üstüne beyaz yün koyacaksınız. Tamam. Bir şuradan da şuradan bir tane, iki tane gideceksiniz. Bir tane ortaya koydum. Şuradan da iki tane. Şuradan da iki tane. Ve son olarak şu ortadan iki kere yaptığınız. Neredeyse ben açık mavi yünle yapacağım bir tanesini. Sonra size renk renk göstereceğim. Şemsiyeyi şu an yapıyorum. Şemsiyemiz çok buraya vuruyor ya. Şöyle şezlongumuzu da yaptık. Tam böyle şuraya bir yandan. Bakın arkadaşlar, böyle kankinizi alıp böyle denizi izleyebilirsiniz. Tam denize karşı olmadan denizi şöyle yan izleyebilirsiniz. Böyle yattın mesela, şöyle izliyorsun. Bu da yatılmıyor ama. Böyle yani. Arkadaşlar şimdi size renk renk yaparak göstereceğim. Videoyu durdur. Ya da videoyu durdurmaya ne gerek var? Hızlı hızlı bir şekilde yapayım. Of, şu çitleri var ya, üst üste koymak acı verici ya. Şimdi beyaz yünümüz. Beyaz yün illa şu ortada lazım olacak. Yani farklı da yapabiliriz ama ben beyazı ortada böyle daha daha güzel duruyor. Bence. Şöyle iki tane. Bu sefer kırmızı yapalım. Kırmızı. Kırmızı. Türkiye rengi oldu tam. Gördüğünüz gibi Türkiye rengi. Kırmızı beyaz. Şezlonglarımızı da yapalım. Ya ben yeri kırmadım. Neden öyle oldu? Ya. Toprağı alalım.
Arkadaşlar belki yakında şey de yaparız. Belki TikTok falan da çekeriz. Yani TikTok dediğim yani Brawl Stars TikTok videolarını izleriz. Şunu bir kıralım. Bir şezlonglarımızı şimdi buraya yapalım. Şey oldu mu? Bir dakika. Bir öyle bir şey yani. Ben burada son olarak Beşiktaşlıları ilgilendirecek bir renk. Yani Beşiktaş deyince aklına ne geliyor? Siyah beyaz. Onu da tam denizin karşısı. Bir tane daha koyalım. Tam ortaya koyacaktık üstte. Arkadaşlar bu videolardan daha çok istiyorsanız like. Ama bulamıyorum artık yani Minecraft'tan hiç. Şimdi Beşiktaş, gördüğünüz gibi Beşiktaş oluyor. Şu an beyaz, hiçbir şey fark. Bakın şimdi hop Beşiktaş.